Değerli eğitim emekçileri, İLKSAN üyeleri, yıllarca aidat ödediniz, geleceğinize yatırım yaptınız. Ancak emeklilik geldiğinde hak ettiğiniz yardımın çok altında bir ödeme ile karşılaşıyorsunuz. Peki bu büyük haksızlık neden kaynaklanıyor? Sorun nerede? Sorun İLKSAN yönetmeliğindeki yanlış düzenlemelerden. İşte haksızlığın üç temel nedeni. Öğretmenlerimizden terfi aylarında çift aidat kesiliyor. Ancak emekli yardımı hesaplanırken bu çift aidat yok sayılarak sanki tek aidat ödenmiş gibi kabul ediliyor. Bu durum yıllardır fazla ödediğiniz aidatların cebinizden çalınması, hukuken gasp edilmesi anlamına geliyor. Ödenen toplam aidata göre hesaplama adil değil. Uzun yıllar aidat ödeyen, sandığa en çok katkı sağlayan üye cezalandırılıyor. on yıllık üye ile otuz yedi yıllık üyenin aldığı yardım arasında makul ve hakkaniyetli bir fark oluşmuyor. İLKSAN yönetmeliğinin sekiz bölü iki maddesi emekli yardımı hesaplamasında son aidatın on iki katı yerine sadece dört veya dört buçuk katının kullanılmasını öngörüyor. Bu ne demek biliyor musunuz? Bu sandıkta biriken ve size ait olan her yıl için sekiz aylık aidat karşılığının sizden alıkonulmasıdır. Sendikamız bu haksızlığa karşı dava açmıştır. Ancak bu mağduriyetlerin kalıcı olarak çözülmesi için acil adımlar atılmalıdır. M E B ve İLKSAN'dan taleplerimiz nettir. Çift aidatın hesaplamaya tam ve adil olarak yansıtılması, emekli yardımında son aidatın on iki katı esasının derhal uygulanması, emeklilik yardımının yıllarca ödenen aidatların enflasyon ortamında nemalandırılarak üyeye kayda değer bir miktar olarak geri ödenmesinin sağlanması, yönetmeliğin M E B tarafından ivedilikle değiştirilmesi ve adalet, hakkaniyetin sağlanması, İLKSAN yönetiminin demokratikleştirilmesini, seçimle gelenin atanmışlardan sayıca fazla olması, İLKSAN adının MEPSAN, tüm Milli Eğitim Personeli, Personeli sandığı olarak değiştirilmesi ve üyeliğinin isteğe bağlı hale getirilmesi. Milli Eğitim Bakanlığı İLKSAN yönetmeliğinde adalet ve hakkaniyeti sağlamak için acilen değişiklik yapın. Tüm İLKSAN üyeleri yıllar boyunca ödediğiniz aidatların emeklilikte gerçek karşılığını almak için sesinizi yükseltmeye çağırıyoruz. Hakkımız olan alana kadar mücadelemiz sürecektir.